Merhaba arkadaşlar. Bugünkü model şirketimiz Parsan. Evet, hazır değerlerine baktığımızda toplam aktifler içerisinde yüzde otuz dokuz nokta on beş oranında azaldığını görmekteyiz. Brüt işletme sermayesi içerisindeki payı bir önceki dönem sekiz nokta otuz bir iken cari dönemde dört nokta yirmi sekize gerilemiş. Ticari alacaklarında yüzde elli iki nispetinde bir artış toplam aktifler içerisinde kaydederken stoklar yüzde iki nokta yirmi sekiz artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi içerisinde ticari alacakların payı yüzde otuz ikiden yüzde kırk bire artış göstermiş. Stoklarsa yüzde elli buçuktan brüt işletme sermayesi içerisinde yüzde kırk dörtlere gerilemiş. Brüt işletme sermayesi yüzde on sekiz artış kaydederken sabit kıymetler içerisindeki payı yüzde yirmi üçten yüzde yirmi altı nispetinde artış sağlamış. Toplam e, sabit kıymetlerine de baktığımızda yüzde altı nispetinde bir artış olduğunu görmekteyiz. İktisadi varlık artışının tamamı öz kaynaklardan e, fonlanarak iki yüz beş milyon yüz yirmi dört bin lira, yüz yirmi beş bin lira artış, yüzde sekiz nokta on iki düzeyinde bir artış e, sağlamış iktisadi varlıkları. Borçlarına baktığımızda kısa vadeli borçların payının yüzde yirmi dörtten yüzde yirmi sekize arttığını görüyoruz. Uzun vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki yüzde otuz birden payı yüzde yirmi dokuza gerilemiş. Ama net borçlarında işletmenin artış var. Öz kaynaklarında da bir nebze de olsa bir kayıp söz konusu.
Biz bunu hisse senedi yatırımcısı açısından önem arz eden değerlere baktığımızda işletmenin yabancı para pozisyonunda bir azalma görüyoruz. Her ne kadar yabancı para pozisyon açığı olmasa da elli altmış milyon yabancı para bir önceki dönemde mevcutken bu yarı yarıya neredeyse yüzde yirmi, pardon düzeltiyorum, yirmi altı milyon beş yüz seksen altı bin liraya gerilemiş. otuz üç milyon yüz otuz dokuz bin lira bir önceki döneme göre cari dönemde azalış yaşamış e, yabancı para pozisyonunda. Evet, bir yıl içerisinde e, Türk parası varlıkları yüzde dokuz artarken yabancı para varlıkları da yüzde on yedi buçuk oranında kayba uğramış. E, Türk parası borçları yüzde yedi buçuk oranında artarken yabancı para borçları da yüzde altmış üç oranında artış kaydetmiş. Karşılama oranları, öz kaynağı, yabancı para satışları ve e, yabancı para kaynak karşılama oranı, yabancı para varlıkların e, hep e, bir e, azalma göstermiş e, cari dönemde. Finansman kaynaklarındaki değişikliğe baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde üç buçuk azalırken yabancı kaynakların payı yüzde üç nispetinde bir artış sağlamış. Öz kaynakların borçlara oranında yüzde altı oranında bir azalma görüyoruz. Ee, şu üç veride arkadaşlar bir olumsuzluğun işareti. Ticari borçların kısa vadeli borçların içerisindeki payı yüzde on iki buçuk artarken kısa vadeli borçların toplam borç içerisindeki payı da yüzde on bir nispetinde artmış. Bunlar işletme açısından cari dönemde olumsuz gelişmeler. Ve net finansal borcu yüzde sekiz oranında e, artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesinde de yüzde otuz dokuz nokta altmış dokuzluk bir azalış görüyoruz. Burada e, işletme açısından olumlu olan ticari alacaklarla ticari borçlarının finansmanı yüzde elli iki nispetinde bir artış kaydetmiş. Yani borçlarının yüzde elli ikilik kısmını alacaklarıyla e, finanse ediyor. Bu son derece olumlu. Öz sermayeye baktığımızda birikmiş kar payının arttığını ama toplam öz kaynaklar içerisinde kar payının düştüğünü görüyoruz.
Olumlu tarafı işletmenin öz sermaye karlılığının payını artırmış olması yüksek ve hızlı bir oranda. Evet, gelir tablosuna baktığımızda satışların maliyetinin payı e, cari dönemde artmış. E, zaten görüyoruz yüzde yetmiş yedi nispetinde bir net satış hasılatına sahipken toplam maliyetleri yüzde seksen altı oranında da artış göstermiş. Yani net satışlarının üzerinde bir e, maliyet oluşmuş. Faaliyet giderlerinin payını ve finansman giderlerinin payını hızlı ve yüksek ölçüde düşürmesi son derece işletme açısından olumlu. E, maliyetlerin, toplam maliyetlerin yüksek olması esas faaliyet karının payının e, artışını e, sınırlı kılmış, çok cüzi bir esas faaliyet karı artışı görmekteyiz. Dönem karını e, bir önceki döneme göre cari dönemde hızlı ve büyük bir ölçüde payını artırmış. Bunu biz e, şu gelir tablosunu nakit akımında daha kapsamlı, detaylı inceleyecek olursak, işletme faaliyetinden nakit girişi yüzde sekiz yüz elli altı buçuk oranında azalmış, son derece kötü ve olumsuz. Esas faaliyetten nakit girişi yüzde iki yüz yedi oranında azalmış. Bu da son derece e, olumsuz. Şirket dönem karı altmış yedi milyon altı yüz otuz dokuz altı yüz kırk bin lira e, gelir tablosunda dönem karı olarak kayıtlara geçerken aslında şirketin dönem karı yüz otuz bir milyon altı yüz seksen altı bin lira. Yani yüzde doksan beş oranında bir e, kayıtlara göre e, bir dönem karı fazlalığını görüyoruz. Şirket işletme faaliyetinden yüz otuz bir milyon altı yüz seksen altı bin lira nakit oluşturmasına karşın cari dönemde hazır değerleri on beş milyon üç yüz yetmiş üç bin lira azalış göstermiş. Şirketin net satış hasılatı iki yüz kırk dokuz milyon. Ticari alacaklarda da yetmiş dokuz milyon alacak artışından dolayı satışlarından nakit girişi yüz altmış dokuz milyon yedi yüz doksan altı bin lira olarak karşımıza çıkmakta. Satışlarının maliyeti yüz seksen iki milyon altı yüz doksan dokuz bin lira. Satışların maliyetinden kaynaklanan kasadan nakit çıkışı ise yüz seksen iki milyon lira.
Satışlardan nakit girişinin satışların maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı yüzde doksan üç artış kaydetmiş, e, olumlu. Şirket yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranı yüzde otuz nokta sıfır, yüzde otuz nokta beş düzeyinde olup şirketin yatırım faaliyetlerinden elli milyon lira nakit, nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden net nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden nakit çıkışı oranı ise yüzde yirmi olarak karşımıza çıkıyor. E, bu oranın yüzde yüzden küçük oluşu işletmenin esas faaliyetinden verdiği nakit açığı nedeniyle borçlanma yoluna ya da e, hisse e, ortaklarından, iştirakçilerinden nakden sermaye artırımı gereği duyduğunu bize e, işaret ediyor ki e, hemen hemen bu seneki şirketlerin neredeyse tamamı e, aynı e, göstergeleri veriyor. Yani e, önümüzdeki dönem şirketlerin büyük bir bölümü e, bedelli sermaye artırımına gideceğini tahmin edebiliyoruz, görebiliyoruz. Evet, diğer göstergeler olumlu. Fonların yüzde otuz üçlük kısmı faaliyetlerinden elde edilirken yüzde altmış birlik ağırlıkla kısa vadeli borç artışının ana kaynak olması işletme açısından olumsuz bir gelişme. yüzde altmış üç buçuklukta ağırlıkla duran varlık artışı ana kaynak olmuş bu faaliyetlerden. Faaliyet başa başı satışların yüzde elli yedi nokta yirmi bir düzeyinde yakalanırken cari dönemde, bir önceki dönemde cari dönemde yüzde altmış bir düzeyinde yakalanmakta. Yani başa baş noktası, faaliyet başa baş noktasının yüzdesi artmış. Bu da zaten satışların maliyetinden bize gösteriyor. Gerek e, sabit giderleri gerekse değişken giderlerinin e, arttığını görüyoruz. Toplamda gider başa başı satışların yüzde kırk dokuz buçuk düzeyinde yakalanırken bir önceki dönem e, toplam e, gider başa başı cari dönemde yüzde on yedi nokta on yedi düzeyine azalmış. Bu son derece olumlu.
Evet, şirket karlılığına baktığımızda aktif karlılığı yüzde dört nokta otuz beş düzeyinden yüzde on nokta on sekiz düzeyine bir artış kaydetmiş şirket karlılığı açısından. Bu aktif karlılığını etkileyen unsurlar, satış karlılığı yüzde yirmi üç altmış bir düzeyinden yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş dört, otuz diyebiliriz, yüzde otuz düzeyine artış kaydetmiş. Aktif devir hızı yüzde on sekiz kırk bir düzeyinden yüzde otuz dört nokta yirmi iki düzeyine artış göstermiş. Ortak karlılığı, öz sermaye karlılığı yüzde sekiz nokta otuz düzeyinden yüzde otuz düzeyine artış göstermiş. Son derece olumlu e, gelişmeler. Evet, e, tahsilat süresi yüz yirmi günden doksan bir güne azalmış. Bu da stok devir hızının arttığını gösterir. E, şey, alacak devir hızının arttığını gösterir. Stok ömrü iki yüz yetmiş günden yüz otuz güne azalmış. Bu da stok devirinin hızının arttığını gösterir. Son derece olumlu. Cari oran sıfır yetmiş yedi düzeyinden sıfır yetmiş dört düzeyine azalmış. Zaten düşük bir cari oranla e, çalışıyormuş. Likidite oranı da çok düşük, sıfır otuz iki düzeyinden sıfır otuz beş düzeyine artmış. Zaten e, düşük bir likidite oranı e, ve de çok cüzi bir artış. Bunlar işletmenin e, zayıf yönleri. E, faiz ödeme gücü bir önceki dönem yüzde altı yüz elli ikiymiş. Cari dönemde eksi yüzde üç yüz seksen iki o düzeyine azalmış. Yani bu faiz ödeme gücünün düşük olması şirket için olumsuz bir gelişme. Evet, brüt işletme sermayesindeki azalışı görmüştük. Net işletme sermayesi de yüzde altmış iki düzeyinde azalmış. Bunlar olumsuz e, gelişmeler. Burada e, evet, varlık devir hızına baktığımızda varlık devir hızının yüzde beş buçuktan yüzde dokuzlara arttığını görüyoruz. E, satış karlılığında yüzde yirmi üç buçuktan yüzde yirmi dokuz buçuklara arttığını görüyoruz. Diğerlerini e, görmüştük, okumuştuk. Reel satışlarına baktığımızda yüzde yetmiş üç oranında aslında şirket satışlarını artırmış. E, yurt dışı satış gelirlerini parasal olarak artırmasına rağmen yüzde olarak e, ihracat yüzdesi bir önceki döneme göre düşük kalmış.
Evet, burada bakmamız gereken faaliyet kaldırıcı iki otuz dörtten iki elli yediye artış sağlamış. Finansal kaldıraçta sıfır seksen beşten sıfır kırk yediye gerilemiş. Katkı payı yüzdesinin yüzde otuz dokuz nokta altmıştan yüzde kırk beş otuza artarken emniyet marjı yüzde kırk üçten yüzde otuz dokuza gerilemiş. Evet, hissenin değerine geldiğimizde ben bunu dün akşam geldi. Dün akşam yaptım. otuz yetmiş sekizden kapatmış. Dün akşam itibariyle hisse fiyatını bir önceki senede aynı tarihlerde on sekiz kırk altıdan fiyatlanıyormuş. Öz kaynak verimliliği yüzde iki yüz doksan sekiz oranında artarken piyasa değeri sadece yüzde altmış yedi oranında artmış. Peki e, hissenin olması gereken fiyatıyla mukayese edildiğinde e, hissenin olması gereken fiyatının üzerinde fiyatlandığını e, söyleyebilirim. E, Damodaran Hoca da benimle beraber e, aynı fikirde, bu konuda onunla mutabakat sağlıyoruz. Hiçbir e, çatışmaya girmiyoruz. İkimizin de değerlendirmeli hisse senedi olması gereken değerlendirmelerinde e, hemen hemen e, mutabakatız. Hemen hemen değil, tamamen yüzde yüz mutabakatız. Nihayetinde aklın yolu bir yani. E, formüller de e, bize gerçeği gösteriyor. E, Damodaran Hoca'ya göre bu finansal rapor doğrultusunda işletmenin önümüzdeki dönemlerde aynı istikrarla devam ederse yüzde yirmi yedi oranında bir büyüme bekliyor. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette yine birlikte olmak üzere öğle arasından herkese hayırlı günler diliyorum.